Merhaba. Bu dersimizde ilişkisel operatörler üzerine konuşacağız. İlişkisel operatörler değerler arasındaki ilişkiyi kontrol ederek sonucu boolean dediğimiz true ve false değerlerinde döndürüyor. True değeri şartın, ilişkinin veya koşulun sağlandığı anlamına gelirken false değeri ise ilişkinin sağlanmadığı veya koşulun sağlanmadığı anlamına gelmektedir. Operatörlerimize baktığımız zaman iki eşittir sembolü kullanılarak oluşturulan eşit mi, ünlem eşittir, eşit değil ya da farklı mı operatörü, büyüktür, küçüktür, büyük eşit ve küçük eşit olmak üzere toplamda 6 adet ilişkisel operatörümüz mevcuttur. Örneklere bakacak olduğumuzda 5 eşit mi 3'e boolean değeri döndürdüğü için false değerinin döndüğünü görüyoruz. 5 eşit değil 3. Koşul sağlandığı için 5 3'e eşit olmadığı için true değeri dönüyor. 5 büyüktür 3. Koşul sağlanıyor. True doğru değeri döndü. 5 küçüktür 3. Koşul sağlanmadığı için false değeri dönüyor. 3 büyük eşit 3. Burada eşittir de olduğu için 3 3'e eşit olduğu için verilen iki değer doğru yani true değeri döndürülüyor.
Çevrim içi ortamda kodlarımızı deneyelim.
5 küçük eşit 3 false değerini döndürdüğünü görüyoruz. REPL it Python yazdığımız zaman arama satırına çıkan sonuçlardan ilk sonuca tıkladığımız zaman açılan sayfamızda herhangi bir program kurmadan Python'ın çevrim içi editörüne ulaşabiliyoruz. Az önceki ilişkisel operatörlerimizi uygulamak için iki adet değişkenden faydalanalım. Birinci değişkenimiz A değişkeni. İçerisine 5 değerini atayalım. Biraz daha yakınlaştırıyorum. İkinci değişkenim de B değişkeni olsun ve içerisine 8 değerini atayalım. Sırasıyla ilişkisel operatörlerimizin bize döndüreceği değerleri ilişkiye göre veya koşula göre birlikte kodlarımız yardımıyla görelim. A eşit mi B'ye? İlk ilişkisel operatörümüzü yazdık. Bir de bunu yorum satırı olarak burada göstermek istiyorum. Diyez sembolüyle. A eşit mi B veya 5 8'e eşit mi dedik. Çalıştırıyorum kodlarımı. False değerinin döndüğünü görüyorum. İkinci operatörümüze geçelim. Eşit değil mi operatörümüz? A eşit değil mi B şeklinde yazılıyor. 5 eşit değil mi? Pardon, 8 diyoruz. Kodlarımızı çalıştırdığımız zaman doğru olduğunu onaylayan değerin döndüğünü görüyoruz. Bir diğer operatörümüz büyüktür operatörü. A büyüktür B mi?
Çalıştırıyorum. A sayımız 5, B sayımız da 8. 5 8'den büyük mü? Hayır. Koşul sağlanmadığı için false değeri döndü. Devam ediyorum. Bir diğer operatörümüz olan küçüktür operatörüne. A değişkenindeki değer yani 5 değeri küçük mü 8 değerinden? Koşul sağlanıyor. Kodlarımı çalıştırıyorum ve true değerinin döndüğünü görüyorum. Bir diğer operatörümüz A büyük eşit B diyelim. A'da tutulan değer 5, B'de tutulan değer 8. 5 büyük eşit 8 mi? Koşul sağlanmadığı için yine false değerinin döndüğünü görüyorum. Son operatörümüz A küçük eşit B operatörü. Yani A'nın değeri 5 küçük eşit 8 ifadesini karşılaştırıyoruz. Koşulumuz sağlandığı için ekranda true doğru değerinin döndüğünü görebiliyoruz. Bu videomuzda ilişkisel operatörlerden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.